Ve aleykümselam beyim.
Alpargo siz çıkın.
Ben de seni beklerdim.
Ama ben seni beklemiyordum Gündoğdu.
Kurdoğlu beyim gece vakti el çadırına baskın verip şehzade kaçıracak. Ben de bu şöleni kaçıracağım. Olur mu öyle şey?
Daha dün gitsinler diye ağlayıp zırladığın insanların çadırına muhafız mı oldun?
Senin kafana göre biat toplayıp bey olduğun obada, bırak biz de muhafız oluverelim emmi. Hem bu obanın bir muhafızı olmalı. Olmalı ki it, köpek kuyruğunu sallaya sallaya obada dolaşmasın. Hele söyle bakalım, sen nereden öğrendin bu şehzade meselesini?
Karatoygar'a ulak olarak gittiğimde o itin ağzını yoklamıştım. Onun hallerinden anladım.
Bu vakte kadar neden sakladın?
Süleyman Şah'ım öz evladından bile neden sakladıysa ben de o yüzden sakladım.
Yalan konuşursun.
Sen sordun, ben de söyledim. İçine şüphe tohumlarını kim ektiyse git ondan hesap sor.
Kim olduğu belirsiz o insanlar dediklerin var ya, Selçuklu Hanedanlığından hatun. Numan denilen o herif şehzade, o hakir gördüğün kız da sultan.
Ağabey seninle bir şey konuşmam lazım.
Şimdi değil.
Ağabey.
Şimdi değil Dündar.
Gündoğdu. Kötü bir şey mi var?
Numan'la oğlunun şehzade olduğunu Kurdoğlu'na sen mi söyledin hatun?
Hayırdır?
Hayrını şerrini boş ver. Söyledin mi söylemedin mi?
Ne şehzadesi Gündoğdu? Neden bahsedersin sen? Seni böyle öfkelendiren nedir?
Kurdoğlu onların şehzade olduğunu öğrenmiş hatun.
Öğrenmiş de ne yapmış?
Niyeti neydi bilmiyorum ama işte alıkoymak istemiş.
Şehzadeler nerededir?
Ertuğrul'la beraber gittiler. Elaziz'e Berat'ı senin götürmeni istiyorum Ertuğrul.
İyi de ağabey, bu görevi babam sana verdi.
İyi ya kardeşim, ben de sana veriyorum işte. İkimiz de bildiğimiz işi yapalım Ertuğrul. Hem sen hep demez miydin? Toy senin, av benim olsun diye.
Sen de izin mi verdin? Ne yapmaktır niyetin?
Ne yapmaksa yapmak! Sen söyledin mi söylemedin mi?
Ben söylemedim Gündoğdu. Benim ne işim olur Kurdoğlu'yla? Kurdoğlu mu söyledi benden duyduğunu?
Başka birinden duyduğunu söyledi. Ama eğer sen söylediysen hatun, Allah şahidim olsun.
Sen böyle değildin. Bir haller oldu sana. Karnında evladını taşıyan kadına güvenmez misin? Sana bir oğul verecek hatununa.
Beyim, Ertuğrul ve Alpleri gitmişler.
Güvendiğin adamları toparla. Peşlerine düşsünler. Söyle onlara, gerekirse kan akıtmaktan da çekinmesinler.